Arkadaşlar merhaba. Bugün yine yeni bir mekanla başlıyoruz. Üngüt PTT altındaki Servet Fırın Mangal'a geldim. Lezzetlere bakacağım. Servet Et'ten şöyle bir içeriye girelim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin ustalarım. Hayırlı olsun. Hoş bulduk. Hemen harika bir kuzu bana merhaba diyor. Göz kırpıyor. Bakın şu lezzetlere. Tertemiz. Üzerleri çok güzel streçlenmiş, kapatılmış. Bu arada kebap çeşidi de çok çok iyi. Bakın tertemiz, harika bir mekan. Geniş, ferah, havadar, çok güzel bir mekan. Tabii ki az sonra şahane lezzetlere bakacağız. Servet Et'in üst katı çok güzel, nezih, ferah. Yine aynı zamanda toplantılar için, günler için harika bir köşe ayarlanmış. Ferah ferah yemeğinizi yiyebilirsiniz. Alaaddin Ustacığım, Duydum ki senin çıtır lahmacunun meşhurmuş.
Buyurun efendim. Evet efendim.
Kuzu etiyle yapıyormuşsun lahmacunu.
Evet abi.
Bakın şerahlı kuzu etinden çıtır çıtır lahmacunumuz yapılıyor. İncecik. Çıtır lahmacuna bir test yapalım mı?
Tabii yapalım efendim. Sesi duyulur hatta.
Of, bakın incecik çıtır çıtır lahmacunumuz. Servette tam da istediğim lezzet görüntüsü. Oo! Gerçekten şahane şahane. Servet Et'te şahane, lezzetli, harika bir masa beni bekliyor. Bakın neler var neler. Kaşarlı eli böğründemiz. Yöresel lezzetimiz eli böğründe. Çıtır çıtır Antep lahmacunu. Burada lokum kıvamında kuzu kuşbaşı, Maraş kebabımız. Oo! Ne diyoruz? Buyurun. Lezzetlere diyoruz.